Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Geblo abimle birlikte oyun gireceğiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk aslan kardeşim benim. Haydi başladı girelim.
Abi şimdi bir saniye girmeden önce bir tane onlu, bir tane de bir onlu da premium var. Onları bir açayım. Öyle girelim.
Aç bakayım ne çıkacak.
Açalım bakalım ya.
Sana bir şey çıkmaz oğlum. O bu arada premium'a yükseltilebilir silah geldi ha.
Aynen aynen. Bir deneyeceğim şansı. Bir 10 tane sandık açacağım şu an klasik.
Aç.
Şu tekliği bir açalım. Zaten klasikten hiç umutlu değilim de.
Buz diyarı gelirse.
İşte açıyoruz.
Lan geçi kapat yap. Geçi kapat yap. Allah cezanı vermesin. Tamam artık premium'da.
Yapacak bir şey yok. Neyse, sağlık olsun.
Gir premium'a.
Başkan ben ona güvenmiyorum. Öyle bir şey var mı ya?
Sen gir premium'a bir gir. Bak ben sana şimdi.
Başkan 18 tane var.
Gir bir gir tamam tıkla.
Girdim, tıkladım.
Sana oradaki M16'yı çıkarttırırım yeğenim.
Çıkarttır başkan.
İki tane tekli aç.
2 tane.
Bas. Oğlum beni dinle bas. Tam inerken geç yap.
Tamam.
Geç. Tamam 30 gümüş harcayacak güzel.
Zınk.
Bir daha bas. Tam inerken yine geç yap.
Zınk.
Şimdi dur. M16'nın üzerine iki kere tıkla. De ki Allah'ım inşallah çıkar.
Allah'ım inşallah çıkar.
Amin de.
Amin.
Bir daha bas.
Ta tekli mi?
Hayır. Onlu basacaksın şimdi onlu. Bas onluyu.
Ya Allah, bismillah.
3 2 1 basma hiç geçme hiçbir şey yapma.
Aa, bastım vallahi bastım yanlışlıkla.
Lan basma.
Ya Allah cezanı, bu ne ya?
Totem gitti. Şanslı kedi süslemesi.
Ya bu ne ya?
Bombası. Bak basmasaydın ez.
Ya ulan ya. Abi yanlışlıkla bastım ya.
Tamam şimdi teklileri aç tek tek.
Açayım mı?
Aç çıkacak. Rahat ol. Abine güven.
Hadi bakalım.
Keklik, meklik, enayi Pablo, keklik, meklik, enayi Pablo.
Ya dur be abi ya.
M16 geldi. Zınk.
Hop.
Tırt.
Güm. Allah cezanı vermesin.
Büyü yaptık.
Bir tane daha açıyorum.
Büyü de işe yaramadı.
Hop. Güm.
Aa, bok da çıkardı.
Bileydim böyle olacağını.
<laughs> Gelmez oğlum gelmez.
Seri bir şekilde açalım.
Sen de o şans nerede?
Aha.
O ne lan?
Allah cezanı vermeye. Bu ne maske?
Takarsın oğlum işte Cadılar Bayramı'nda falan.
Ha çok komik.
Kostümlü baloya gidersin.
Geldi geldi. Bu üçünden birinde geldi abi.
Gelmez oğlum. PUBG Mobile senin ne kadar enayi olduğunu biliyor. Gelmez.
Aha.
Onu ulan geldi sandım var ya.
Vallahi.
İyi, ama iyi döndürdüm biliyor musun?
Geldi geldi geldi.
Güzel şeyler aldın.
Ya yok be başkan ya.
Ah be. Ah be yeğenim be.
Başkan bu 50 tane olunca ne veriyor? Aa bunlardan bir başkan.
Aa,
O değil de famas kıyakmış ha.
Hamas da iyiymiş lan harbiden. Neyse premium daha iyi. Hadi başla Samet, başlarım senin klasik sandığına ya hadi.
Tamam hadi başlıyorum ya.
Evet arkadaşlar, Midstein'e doğru dalışa geçiyoruz. Geblo'cum ne yapacağız? Temizliyor muyuz burayı?
Oğlum ağzını bozma.
Bana kill sal. Bana kill sal.
Terbiyeni.
Rank kasıyorum.
Tamam ya, rahat ol ya kardeşim. Sen ölme de havaya bak, havaya bak, adam iniyor.
Havada adam yok. Nereden iniyor?
Hava bak.
Nereden iniyor?
Lan yedi baya baya yedi baya yedi, onu vur.
Abi başka bir yerden yiyorum. Abi karşıdan yedim senin yüzünden ya. Karşıya bak.
Sen harbi kekliksin.
En büyük çeklik sensin. Bak gösterme.
Bak şimdi.
Ya bırak gel gel, bırak o enayiye bak. Aa tipe bak Allah'ım ya Rabbim ya.
At kafasına da bayılmazsın lan.
Ya of.
Oğlum havadaki adama bir tane mermi atsın ölmüşsün.
Havadakine de vurdum lan vallahi. Abi beni koru.
Cana bir headshot yedi. Headshot'ı var onun.
Göstermiyor ki.
Bak yakayım onu cayır cayır.
Göstermiyor.
Bak molotof attım, kalkacak oradan bak.
Yok canım yok. Ben saldım onu.
Ha, aşağı inmiş lan o zırtı. Kardeş sen o molotofa nasıl yanmadın ya? Tamam baydım onu.
Tamam.
Samet karşı bir hala dolu istiyorsun, oynayalım yeğenim.
Oynayalım başkan, haydi haydi.
Hadi git önden. Ben de geliyorum. Git la git, korkma la, ben geliyorum la git.
Selamünaleyküm.
Bak arkadaşımı tuttu.
Nerede tuttu?
Çık oğlum çık, korkma ya, sen niye korkuyorsun? La git la git, korkma la. Helal ha.
Ulan Allah. Ulan Kerem.
Pro Kerem.
Ulan Kerem.
Tamam.
Keremçe.
Şimdi solda botlar var. Önce botlar mı gerçek oyuncular mı?
Abi bizim botlarla işimiz yok biliyorsun. Gerçek oyuncular.
Ama orada gerçek de var. Gel. Gel.
Geldim. Gel ulan gel. Başkan ne kadar çok bot var ya.
Oğlum senin oynadığın ligden ne beklenir ki?
Ne öyle diyorum başkan, rank kasıyoruz.
Bot liginde oynuyorsun. Sonra niye bot geldi diyorsun. Samet gel burada, vur şunu, vur Samet. Gerçek oyuncu Samet. Helal olsun lan.
Aa, Allah Allah.
Devam et. Burada kompen var, istiyorsan al.
Devam et. Başkan şu arabayı al da gel be.
Alırım paşam, alırım. İyi ki bir video sahibisin.
Eyvallah.
Oğlum biz niye savaş okulunu atlamadık lan?
Haydi haydi.
Uzak geçiyoruz gerçi ama.
Başkan uzak geçiyordu, o yüzden atlamadık.
Tamam sen bin, ben şimdi sana var ya aksiyonun dibini yaşatacağım, gel.
Diyorsun. Hadi bakalım.
Önce Power Plantinho. Oradan da savaş okuluna gidiyoruz. Kancamızı alıyoruz. Rakiplere kancayı takıyoruz.
Diyorsun. Hadi bakalım.
Rahat ol oğlum bak.
Kolay gel. Aha. Bu kim lan?
Bot bot.
Gider ayak body vurdu bir tane.
Sen mesela Zırt Pırt Niyazi'yi tanıyor musun?
Tanırsak bu impah Niyazi tanıyor mu?
Tanıyorum tanıyorum.
Sence Power Plant'ta adam var mıdır? Royal Pass'ımı iddiaya girelim.
Var var, solda solda bak, yürü.
Bu gerçek mi lan?
Bak tek tek sıkıyor. He, gerçek gerçek.
Abi Livik'te niye bu kadar bot var?
Başkan bilmiyorum da.
Aha. Gerçek. Gerçek, gir içeri vur. Gir içeri, kafasına iki tane sık aslanım abin arkanda. Sakın korkma. Bot mu lan o?
Başkan bilmiyorum ki. Başkan refleks attı bana ama.
Ya bir yerim onun refleksini. Hadi bin bin.
Haydi.
Killer kaçıyor ya. Vallahi killer kaçıyor ya.
Senin yüzünden kaçıyor.
La ben ne yaptım deli misin sen? Video sahibi sensin o zaman deseydin bana.
Sür, seri seri. Direkt arabayı hazırda bulunduracaksın.
Bak Batuhan var, bütün killerini çalıyor ya Batuhan diye biri.
Batuhan'ı şimdi şaplak manyağı yapacağım. Sen bas.
Var mı burada kimse yok.
Tamam. Yap bakayım bir devam.
Devam mı? Bak buralarda birileri ölmüş. Yaklaşıyoruz fight'a.
Başkan biz arenaya direkt kafa atalım. Orada bir iki tane keklik vardır.
La var zaten. Burası Allah'a emanettir.
Şeyimizi de alalım başkan. Bu yeniden canlanma muhabbeti.
Panca da alalım.
Bence de onu da alalım paşam.
Oh! Oh!
Aa.
Ama sen var ya tam bir eşşoğlu eşeksin.
Nerede bu?
Bak şu balkonda balkonda.
Nerede o?
Ha beni tutarsın, gel gel.
Nerede o?
Süpersin oğlum, gel beni tut hemen.
Manyak ya.
Nasıl vurdu lan bak.
Başka rahatsıza bak.
Samet sağa bak, sağına bak.
Sana var ya ama dümdüz koşuyorsun, sana odaklandı biliyor musun başkan? Dümdüz araba sürüyorsun.
Oğlum adamın amacı zaten önce şoförü vurup sonra geri kalan kekliğe vurmak. Biliyor benim ne kadar iyi oynadığımı.
Atayım mı bir Acı Bekir lokumu?
Bas bas oynuyoruz oğlum, direkt oyna. Şuradan oyna, sağdan oyna. Hadi bakalım kolay gelsin.
Aa!
Bas kitine bas.
Allah'ın manyağını kaldırmışlar abi.
Bende hiç bomba yok ya.
Bende bir tane molly var şimdi.
Oraya, buradan oraya gider mi?
Başkan.
Baydım onu. İbrahim.
Bomba yattı.
Gel gel.
Bak başkan ne yapacağım bak. Aa!
Gel yanıma. Ben temizliyorum ha.
Ok yokmuş ya.
Dur dur Samet, bunlar sende. Biri mumyalı, biri firavunlu.
Gel buraya. Şimdi hangisi? Firavunlu abi ya.
Niye pusuyorsunuz oğlum burada lan?
Şu var ya. Allah'ın manyakları ya.
Allah Allah, pusmayın be kardeşim ya. Düzgünce oyun oynayın. Bunlarda loot yok mu lan?
Başkan sana o zaman o sisi kim attı oraya?
Oha, orta lootlanmamış. Gel yeğenim gel. Vay baba, bunlar nedir la?
Geldim geldim geldim.
Oy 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 oy. Sesler Samet, bak kaç kişi var burada.
Abi sür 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 arabayı sür.
Sen binme, eşeğe bin.
Başkan dur biniyorum, bekle. Kitimi basayım.
Öyle açıkta bas ki adam sana sprey atsın, tamam mı?
Atamaz. Atamaz. Herre.
Bak tam manasıyla buralarda bir yerde.
Başkan o evlerin orada bir yerde ya.
La buradaydı lan. Şimdi bak burada bot vurdu.
Tamam o zaman şimdi gitti işte başkan.
Lan ama yakındır. O kadar hızlı gidemez ki.
Başkan o gitti sağ tarafta, oralarda bir yerde sür.
Dur bir kit basayım bekle.
Vay babo.
Bin.
Bekle.
Bin.
Bekle. Dur. Dur bakayım nasıl sürüyorsun.
Benim o adamı bulmam lazım. Ben kafaya koydum. O adam buradan bir yerden çıkmazsa ben de olayım.
Ya hadi başkan git. Allah'ını da başka işimiz gücümüz yok. O adamı mı arıyoruz ya? Aha.
Oğlum, ha bak duydun değil mi sesini?
Duydum.
Heh, in burada şimdi. Bak bak şunun içinde Samet.
Mark the location.
O beni baydı lan. Helalsin be yeğenim be.
Hayır. Dur. Öldüm galiba.
Ekmek bas, ekmek bassaydın ya.
Ölmedim. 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 Bir şey yok. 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 Bir şey yok.
Bak bu inebilir tekrar yukarıdan ha.
İnsin başkan be.
Ulan elimde pompalı kalmış.
Ula. Ula hayat. Yap bakayım.
Thank you.
Şunun bir kutuya bakalım ya. Lan dursana.
Kapıyı da kapatıyorsun ha Rafık.
Samet ben bayılacağım. Niye kurabiyeleri aldın?
Kurabiye mi? Başkan al işte. Ekmek bu başkan, kurabiye değil. Ah.
Hadi gidelim.
Hadi.
Bin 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 bin. Bin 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 bin.
Can da güzel gidiyor ya başkan. Dur.
Ya hak.
Ya Allah ya kotte.
Oğlum sayı niye bu kadar hızlı azalıyor?
Senin yüzünden
Ben ne yaptım?
bir adamla uğraşacağım diye onu bulacağız diye 4-5 tane kill verdik ya.
Samet. Samet benim sinirimi bozma. Samet. Bak drop burada kesin, adamlar da burada.
Rahat ol, devam et.
Bak. Bak bak. Aa, ağacın arkasında.
Aha. Tiplere bak.
Burada duruyorum.
Dur burada, dur dur dur.
Çık yukarıdan hepsini indir. Samet bak bir tane kill kaçırma.
Kanka sen bir bay.
Sen bir boy. Bay hepsine bay bak sana bırakıyorum he.
Bu da gitti.
Çekiyor mu lan killerini? Aferin.
Çektim ben kilimi de, başka karşı tepe var. Bende kancı yok, şaka gibi, Allah'ım ya Rabbim.
Bak. Şu anda gördüm. Mükemmel sen mi baydın?
Baydım onu.
Haram olsun.
Bu kim? Bunu da bu da bitti.
Bu takım bitirdim. Helal helal yeğenim.
O zaman karşıda biri var.
Ama burada bir tane Firavunlu var. Firavunlu. O indi tekrardan. Bin bakayım.
Başkan dur bakayım. Karşı yukarıdan ses geldi ha şuradan.
Bindim mi lan hangi arabaya?
Watch out!
Yukarıdan tepeden.
Sen güzel kill çektin ha buradan.
Başkan hakkım olanı aldım be. Aha buradalar.
Aa iki kişiler. Samet bunlar sende.
Hadi oğlum. Mehmet Ali burada.
Başkan yavaş.
Ya seni oynayacağın oyuna tükürüm. Canı bir aldın. Aferin gel.
Aldım onu, aldım. Rahat ol da. Sen nasıl bayıldın?
Allah cezanı vermesin. Sana güvenip o. Oğlum ben vuruyorum pompalıyla.
Başkan ama ben sağdan gittim. Baktım hiçbiri gelmedi bana. Biri sağdan geliyordu bana.
Bana geldi. İkisi de bana geldi işte. Ulan ikisine de çok vurdum pompayla. Kilimi çaldın ha.
Ya ben ne çaldım kilini ya. Bırak ya.
Şaka maka
Kancayı bulduk sonunda. Oyun bitti. Kanca buluyorum.
bir kişi kaldı ha.
Vallahi mı?
Çok hızlı temizledik lan. İlk başta aksiyon bulamadık ama sonradan bayağı maşallah kill çıktı.
Dur bakayım başka şu karşıya geçsene.
Watch out!
Orada birilerinden şüpheleniyorum ben.
Sen bununla dolaş, ben eşekle dolaşayım. Geç. Alanı öldü.
Ana ya Allah'ım. Ya Rabbi.
Vay senin gibi zırtını Allah cezasını vermesin. Dik lan heykeli.
Dur bakayım nasıl dikiliyor.
Dik dik hadi hızlı.
We're the best.
You the best. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bende 11 kill, Geblo abimde 4 kill, toplam 15 kill ile win aldık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz, Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz kankiler.